Mermer ocakları Karaman'ın bereketli topraklarına zarar veriyor dedi. Detayları ve o görüntüleri aktarıyoruz ibralacom sitesinde. Karaman'da birçok noktada faaliyetlerini sürdüren ve vatandaşların tepkisine neden olan mermer ocakları gündemdeki yerini koruyor. Karaman Ziraat Odası Başkanı Mehmet Bayram, mermer ocakları Karaman'ımızın bereketli topraklarına zarar veriyor dedi. Ziraat Odası Başkanı Mehmet Bayram'ın bizzat mermer ocağı önünde yaptığı o açıklamaları ve o görüntüleri ekranlarınıza getiriyoruz ibralacom sitenizde.
Bugün bu mermer ocağını ilk defa yakından görüyorum ve gördüğüm kadarıyla mermer ocağı tarım arazilerine 3-4 metre, 5 metre, 10 metre mesafeye kadar gelmiş. Ve gördüğüm buradaki oluşan toz bulutu ve şu anda da daha ilginç olanı bu birinci sınıf tarım arazilerinde hububatları görüyoruz. Kuraklığın olduğu bir dönemde yeraltı suyuyla sulama yapıyorlar ve arka tarafta da yine aynı şekilde gördüğünüz gibi mermer ocağında taş kesimi yapıyorlar. Yani şöyle özetleyebiliriz. Sanayi ile tarım iç içe girmiş. Bu güzel bir şey ama bu tarım doğaya zarar vermeyen tarımda şu önemlidir. Zarar görmemek önemlidir. Ve burada doğaya zarar veren, tarıma zarar veren bir tesis kurulmuş. Mermer ocağı. Tabii ülkemizin ekonomisinin açısından mermer ihracatı önemli bir rakam olaraktan gözükmektedir. Fakat biz mermer ocaklarının açılmasına karşı değiliz. Bunu özellikle altını çizerken söylemek istiyorum. Buralar bereketli topraklar. Birinci sınıf tarım arazi. Belki toplasanız küçük bir mevkide mera olacak şekilde bir taşlık alan var. Bu taşlık alana, tam ovanın göbeğinde bulunan taşlık alana yaklaşık 132 hektar alana mermer ocağı ruhsatı verilmesini yanlış görüyorum. Ben kendi şahsım adına söylüyorum. Tabii devletimizin burada uygulamış olduğu kurallar var, ÇED raporları var ve burada da istismara açık kanunda değişiklikler yapılması gerektiği kanaatindeyim. Büyüklerimiz bunu daha iyi bilirler. Çünkü yaklaşık olarak burada gördüğümüz vakit 25 dekar alana ruhsat alınıyor. Ruhsat alındığı için de 25 dekar alan için ÇED raporu almak daha bir kolay. İnternet üzerinden ilana çıkıyor ve gördüğüm kadarıyla bu dağların hepsine 132 hektar alanda her şekilde ruhsat alınmış ve şu anda buradaki tarımı ciddi manada tehdit ediyor. Bugün burada bulunan köylerimize baktığımız vakit Mesudiye, İstisar, Kaşoba, Karalgazi bunların hepsi buradan etkilenecekler. Bununla ilgili büyüklerimizin bir şekilde, devlet büyüklerimizin özellikle maden mühendislerimizin bu konularla ilgili raporları var, çalışmaları var. Yani burada ÇED raporunun bu kadar kolay alınmaması gerekiyor. Adam 85 hektar alanı kapattıysa MTA'dan 85 hektar üzerinden köy tüzel kişiliğindeki muhtarlığın, heyetin olaraktan bunun köye gelip Getirisinin ne olduğunu görerekten bu ruhsatların verilmesi gerektiği kanaatindeyim. 25 hektar, 25 dekar alanı gösterip de ÇED raporu alıp da ruhsat alması ciddi manada bölge tarımını tehdit ediyor. Zaten yeraltı sularımızda sıkıntılar var. Ve gördüğümüz kadarıyla her ne kadar da ıslak kesim yapsalar da burada tozlar oluşuyor. Ve gördüğünüz o moloz bir yıllık moloz. Bu arazide bir yıl içinde bu kadar moloz oluştuysa yani buradaki bu çalışma sahasının, mermer sahasının 10 yıl sonra dağlar, taşlar moloz olacak ve bu çevreye katliamı haline geleceğini düşünüyorum. Buradan yetkililerimize çağrıda bulunmak istiyorum. Özellikle birinci sınıf tarım arazilerinin olduğu, Karaman'ın tarım arazilerinin üretim sahalarının içinde bu tip ruhsatların verilmemesi gerektiği kanaatteyim. Devletimiz mutlaka ihracat için mermer çıkarmak, mermer önemli bizim gelir kaynaklarımızdan biri. Ama dağlık köylerde, taşlık köylerde bunlarla ilgili bir çalışma yapılırsa tarım arazilerimizin hiçbir şekilde zarar görmemesinin önüne geçmiş oluruz. Teşekkür ediyorum.